Sizce böyle mi?
Hmm.
Janti gibi.
Burada Tom Ford mu kokuyor? Ne diyorsunuz? Hangisi?
Üstündeki.
Kravat giyeyim mi ya? Kravat harbi. Bence de böyle güzel oldu ya. Değil mi? Dik yaka.
Daha hızlı gözüküyorsun böyle.
Aynen. Hızlı derken arkadaşlar işimizde hızlıyız, yanlış anlamayın.
Ses yapar.
Oh, günaydın. What's up? Naber?
Günaydın man.
Checking if customers have paid.
Oh.
We need the money.
We need money. Let's go.
We need people to pay us on time.
Yes,
If you're an advertiser with McAfee, pay us on time. You know, some support.
Please.
İnşallah they do.
İnşallah man.
What's the point of being rich when you wake up alone? What's the point of going home when it ain't nobody there? That I grab my bike and phone home in the air. And I pedal through the city with the wide frame steer. With that tall pale boy that I met last year. Great, that's what I call him.
Bugün <clears throat> M M A adlı bir kuruluşun, derneğin MENA bölgesindeki, yani Middle East and North Africa, bu bölgenin en büyük reklam teknolojileri etkinliğine gidiyoruz. Oranın ana sponsorlarından bir tanesiyiz. Diğer ana sponsorlar Mastercard, Amazon ve Yandex bildiğim kadarıyla ve McAfee. <laughs> Bulunduğumuz lig çok iyi yani. Bir standımız var ve öğleden sonra da bayağı güzel bir konuşmamız var. Ben konuşacağım. Benden sonra üç tane müşterimiz konuşacak. Getir Finans, Domino's Pizza ve Stablex, Akbank'ın bir kripto para firması. Ee, ve bizim satış direktörümüz Emirhan direkt edecek, modere edecek yani. Geçen gördüğünüz vlogdan çok daha fazla ekip arkadaşımızı göreceksiniz bugün. Çok daha büyük bir etkinlikte alıyoruz. Let's go. Başladı mı?
Hı hı.
Şimdi çok büyük bir etkinliğin ana sponsorları olarak yukarıyı fethetmeye gidiyoruz. Çok büyük işler yapacağız. Bizi takipte kalın.
Amazon, Akbank.
Göbek içeri.
Biz.
Ne diyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kendini tanıt abi.
Merhabalar, ben e, McAfee'nin teknoloji müdürüyüm. Bu şekilde.
Adın ne?
Atakan. Atakan Kocaeli.
Ben Kadir Gölcük. Ben de yazılımcıyım.
Biliyorsunuz zaten.
Aynen, frontend. <laughs>
Evet, satış ekibinin e, baş adamı, baş ismi.
Merhaba.
<laughs> Tanıt kendini Emirhan.
Birazdan alırsın, daha ayılmadım.
Tanıt kendini, tanıt hızlı hızlı.
Birazdan, birazdan daha ayılmadım.
Tanıtır mısın kendini?
Ben Emirhan Topçu, McPhee'de satışın başındayım.
Çok iyi abi. Şu gözlere bak, yanıyor, yanıyor.
McPhee'nin sahip olduğu tüm reklamlar Emirhan'ın liderliğinde geçiyor. Bu adam uçan kuşu bile satabilir. Müthiş bir adam yani. Böyle bir adam yok. Böyle bir adam yok. Bu kadar net. Ee,
My name is Colin Michael Mazgaloff. I am the C F O of McPhee. I joined one and a half years ago with the help of this man. I was on the other side, on the investor side, but I changed to the to the good side.
Bizim yatırım aldığımız şirkette çalışıyordu. Ama o kadar iyi bir şirketiz ki adam o şirketi bırakıp bize geçti. Perfect.
Look at this Turkish.
On numara adam.
It's oh, thank you. Okay.
Merhabalar, merhabalar. Ben Doğaç Karagöz. Ee, McPhee şirketinde satış müdürü olarak e, hizmet vermekteyim. Bizim için güzel bir etkinlik olacak. Çok daha güzel şeylere vesile olacak. Umuyoruz seneye buraya sponsor olarak değil, ödül almak için geliyor olacağız. Mental bu. Bam bam bam. Devam.
Burak.
Merhabalar, ben Burak. McPhee'nin Ad Operation Manager'ıyım. Yani reklam operasyonlarını yürüten ekibin bir parçasıyım. McPhee ekibinde olmak harika. Bu kadar dinamik, proaktif bir ekibin parçası olmak çok mutluluk verici.
Bu adamın bıyıklarına bayılıyorum yani.
Bıyık ayrıca bir ayrıntıdır.
Kızlarımız yok.
Kızlarımız...
Erkeklerden konuşmuyoruz sadece arkadaşlar. Kızlarımız da var.
Evet. Kendini tanıt hemen.
E, merhabalar, ben Eylül. Yarışmaya Ereğli'den katılıyorum. Zonguldak Ereğli'den. Burada ilk haftam.
Süper.
Evet.
Çok iyi. McPhee?
E, McPhee'ye çok inanıyorum. Bu teknolojiye inancım sonsuz. Bence her marka McPhee'de reklam vermeli. Çünkü reklamlar gözüküyor. Gözükmeden geçilmiyor yani. O yüzden çok önemli.
Çok iyi. Satış.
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 Evet.
Bak normalde iki yüz tane McPhee logolu mug yaptırmıştık özel. Ama biz bunları unutmuşuz evde. Şimdi hızlı bir çözüm bulduk. Mart'ın mı şey yaptın?
Evet, Alper Öktem'e teşekkür ederiz. Hemen hemen bir reklamını yapalım abi. Yeni teknoloji. Bizim evdeki ablamız da o kutuları onu da teslim edecek.
Aa süper.
O da bize getirecek.
Süper.
Evet. Gerçekten yeni dünyada her şeyin çaresi var.
Çok iyi.
Çaresi olmayan hiçbir şey yok.
Şeyi görelim. Yaka kartı.
Yaka kartı.
Ha, pardon.
İnsanlar diyor ki McPhee ekibi erkek hegemonyasından çıkmıyor.
Aa, Yalan.
yalan. Yalan.
Gerçekten yalan.
Lütfen kendinizi tanıtın.
Lütfen beni çekin buyurun. Buradayım. Ee, McPhee'de Ağustos ayından beri operasyonda çalışıyorum. Yayınlarının kurulumlarını gerçekleştiriyorum.
Kestik.
Evet, başka söylemem gereken bir şey var mı?
Müşterilerimiz tanıtalım.
Müşterileri say ha.
Müşterilerimiz, buralar müşterileri.
Evet, göster.
Hepsi burada. E, markamız burada. Garanti. Migros.
Ha, Migros.
Evet. Hepsiyle zaten beraber çalışıyoruz. Beraber işbirlikleri yapıyoruz.
Evet, yine bir etkinlik, yine ekran çalışmıyor.
ten seconds. ten seconds.
Yaşar, çözemedim mi?
Ben çözemedim. C T O'muza devrettim.
Merhaba, yurt dışına açılan girişimleri çok seviyorum. McPhee de çok başarılı bir örnek olarak öne çıkıyor. Hepinizi tebrik ediyorum. Emeklerinize tebrikler ve bol bol başarılar diliyorum.
Kanka seni tanıyalım.
Ben Yiğitcan Sezek. E, McPhee'de üç yıldır frontend developer olarak görev yapıyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Can Bey beni çektiği için teşekkür ederim. E, bu kadar.
Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim.
Arkadaşlar, <clears throat> insanlar bir haftadır <laughs> burada sunum yapmak için hazırlanıyor. Saat on bir kırk bir. Ben yaklaşık iki saat sonraki sunumu şimdi hazırlıyorum. Bunu yapmamızın bir nedeni var. Kendimi konfor zone'dan çıkartıp beynime stres vermek. Ne kadar stres o kadar iyi. Reklam verin.
Veriyorlar zaten.
Çok geç kaldınız. Ama hiç merak etmeyin. Biz sizi yetiştireceğiz. Yes.
Ha. Genele tık tık tık. Abi.
Bu iş yapıyorsun. Ya istediğiniz gibi sıcak soğuk bir şey kullanabiliyorsunuz.
Tamam.
Ama yüzde yüz sürdürülebilir yani. Doğanın tamamen kendisi. <laughs> İyi günler.
Süper, harika.
Varız bu işte ya.
Sorun mu var?
Evet. Senin mi sorun var?
Yok, senin mi sorunun var?
Benim sorunum mu var?
Ha, sorun var dedim.
Sorun yok, asla sorun yok. Bir McPhee'de sorun olmaz, Mustafa Fikret'te sorun olmaz. En büyük sıkıntılar bile sorun değildir bizim için. Bunlar kolay işler. Her zaman sakin olacaksın. Bizim için hayat dün, yarın, bugün olarak akmıyor. Hayat zaten yaşandı. Olması gerekenler oluyor. Birkaç cephede geri düştük diye savaşı kaybettik anlamına gelmez. Yani bir sorun olduğunda böyle biz endişelenmeyiz. Endişelenmek saçma insanların işidir. Biz rahat, müşteri geldi. Yaşar koş bakayım.
Hı hı.
Biz öyle bir şirketiz ki şirketin backendçisi bile müşteri sunum yapabiliyor.
Helal lan sana.
Close, close the deal, Yaşar. Close the deal.
Come on Yaşar. Bro, help him out, help him out.
Ten thousand dollar budget, all right? That's what we need right now for these guys.
<laughs> Help him out, bro.
What, what do you want me to do? Say memnun oldum?
Show us we are global.
I will, I will show.
Like speak English, but...
But like what? Speak English, but not too much English?
Not too, not too much English, yes.
Ben şu an biraz daha sisteme oturtacağız.
Yes. So I'm a big
Yeah, we have uh, lots of English podcasts. Ee, Atakan, bir şey anlatır mısın?
Harika bir etkinlikteyiz. Ee, her şey çok güzel gidiyor.
Atakan McPhee'nin kurucularından bu arada.
Kurucu ortaklarından biriyim, evet.
Ve C T O'su.
Ee, C T O'suyum, teknoloji müdürlüğü yapıyorum. Bir şey anlattım. Bu kadar. Keşke bir konu söylesem.
Ne bileyim oğlum. Burak, McPhee'de çalışmasaydın nerede çalışırdın?
Evet. Muhtemelen şu an bir ajansta devam ediyor olabilir.
Hayır, hiçbir yerde çalışmıyorum demen lazım.
He.
Yanlış.
Ama Merhaba. Mutsuz bir şekilde lütfen onu belirteyim. Ben cümleye öyle girmek istemiştim.
Mert, kendini tanıt.
Bu da vlog mu?
Vlog vlog.
Vlog vlog vlog.
İçerik üreticisiyiz. on dokuz yaşındayız. Fikret abiyle beraber büyüyoruz.
Kaç yaşında seni ilk defa gördüm abi? yirmi bir yaşında mıydın?
Ben, sen, iki bin, ben yirmi yaşındaydım.
Ben on dörttüm. iki bin yirmi senesi. yirmi yaşında ilk defa tanıştık. İzliyoruz yolculuğu. Arayı kırparsın.
Ben Ender, on dokuz yaşındayım, müzisyenim. Bu yaz tanıştık Mert vasıtasıyla, Mustafa abiyle. Gayet güzel gidiyor.
Ben takılıyorum ya.
on numara.
Onu söyledin mi?
Hayır, söylemedim.
Onu söyle söyle.
Yani şirketin kurucu ortaklarından biriyim. O kadar.
<laughs>
<laughs> Aynı zamanda, devam edeyim mi? Aynı zamanda da yazılımcıyım.
Çok iyi.
Frontend, backend.
Senin patronda gözün mü var patronda?
Yok. Ee, ne alakası var?
Herkes Türk. Türkiye'deyiz. Niye İngilizce sunum yapıyoruz anlamadım.
Sen ne zaman çıkıyorsun?
Ben saat iki buçuk gibi çıkacağım. Ee, iki buçukta Türkçe, Türklere sunum yapacağım. Ve sunumumuz marketing teknolojilerini değiştirecek bir noktada olacak. Onlara diyeceğiz ki biz size yeni bir mecra anlatmıyoruz, gerçekleri anlatıyoruz. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yemek yiyeceğiz, dur. Nasıl, genel yorumunuz nedir?
Alan güzel bence. Konuşmalarını dinlemedim hiç.
Konuşmalar bayağı kötü. Konuşmalar hiç güzel değil yani. Aşırı güzel her şey.
Bak, insanların konuşmaları mı, konuşma alanı mı?
Yok, alan olarak güzel. İnsanların konuşmaları olarak, şey olarak. İçerik olarak değil.
İçerik olarak bakalım bizim nasıl olacak. Ben bizimkinin hiç olacağına eminiz.
What do you think, man? Did you like the place?
I think we made a few sales today.
Nice.
We got some interested uh, people in McAfee.
Nice.
McAfee will change the world. McAfee will bring them new reach, new audiences.
Food? What do you think about it?
Daha yoğun bir şey.
The food energizes me, but speaking with people at the event energizes me more. I could be hungry just off of conversation.
African group with red stripes, oversized four first sleeve.
Mete'nin anlattığı özellikleri yüzde doksanı McAfee'de var.
A I, A I assistant.
Hem mevcut kampanyamızı hem de önceki kampanyalarınızdan öğrendikleriyle size stratejiler için önerilerde
Çalışanı var, McAfee'nin on beş. Vizyon meselesi. Dünyanın en büyük dördüncü beşinci firmasından sonra McAfee konuşacak. Bu da bizim büyüklüğümüzü gösteriyor. Biz sunumumuza yaklaşık bir saatte hazırlandık. Yani bir saatte başta sunum yaptık. Ama hiç yani heyecanlı değiliz. Panik içerisinde değiliz. Çıkacağız ve bu sahneyi yıkacağız. En iyi konuşmayı da emin olun biz yapacağız. Çünkü bunlar yani metin yazarlarının yazdıkları şeyleri okuyorlar. Biz ise aklımızda düşündüğümüzü, kalbimizde hissettiğimizi dilimize kelam edeceğiz.
Adamın sunumlara bak.
Bir özelliği var.
Bayağı, Bayağı iyi.
Sunumlar güzel.
Bu konuda bayağı bir geç kaldı. Hala çünkü Telegram'ın dünyada bir milyar kullanıcısı var. Tam bir milyar. bir milyar. Ancak ve Türkiye'de de on milyon bu arada. Türkiye'de Telegram'ı kullanan on milyon kişi var. Biraz da bu işi nasıl kurduğumuzdan bahsedeyim. Yaşımı söylemeyecektim ama ben yirmi beş yaşındayım. Ekibimizin yaş ortalaması da yirmi dört yirmi beş falan. Bunu söylemem nedeni şu. Biz gerçekten Türkiye'den çıkmış dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden birini kurmaya çalışıyoruz. Bu ancak tabii ki de markaların ve müşterilerin bu teknolojiyi anlamasıyla olacak. Ve bu nedenden dolayı da hepimiz her gün gece gündüz çalışıyoruz. Ve buradaki bu bir milyar kullanıcıyı sizlere hazır etmeye çalışıyoruz. Arkada müthiş bir teknoloji var ama dediğim gibi teknolojiyi anlatmayacağım. Ben çok teşekkür ediyorum. Dışarıda standımız var. Bizimle tanışmak isterseniz gelebilirsiniz. Ben şimdi bizim ekip arkadaşlarımızı ve müşterimizi davet edeyim.
Bugün bu dönüşümü bizimle deneyimlemiş üç değerli markayla konuşacağız. Domino's, Stablex ve Getir Finans.
Burada Getir Finans'ı kullanıcılarla ilk temas ettirirken aslında doğru mesaj, doğru bağlamda ve doğru konumda olmayı amaçladık. Ki bunun sonucunda da aslında biz branding amaçlı açsak da çok güzel geri dönüşler aldık.
Ee, normalde söylemeyecektim ama havalı olanlar furyasına katılmak için yapay zeka kelimesini söylemem gerektiği aklıma geldi. Biz ne yapıyoruz? Bunu pek anlamamış olabilirsiniz ama biz şunu yapıyoruz bu arada. Binlerce grupta bizim yazılımımız var. Binlerce grupta. Bu grupta yapay zeka grubu analiz ediyor. Bu grup ne hakkında ne konuşuyor diye. Bunları ilgi alanına ayırıyor. Daha sonrasında bir marka ben şuna gitmek istiyorum dediğinde e, algoritma o grupları otomatik seçiyor, otomatik reklam veriyor, otomatik işte görüntülemeleri oluyor, tıklamaları oluyor, satın almaları oluyor, optimize ediyor ve bunları sunuyor. Yani aslında biz de yapay zeka kullanıyoruz yani teknoloji firmasıyız. Yanlış anlamayın, biz ajans falan değiliz yani. Başladı mı?
Başladık.
Bir konuşma yaptık, stand oldu bak. Güzeldi. It was very good.
Yine, yine dayanamadın, araya sıkıştırdın. Handshake, handshake.
Congratulations.
Me too, me too, me too.
Normalde Emirhan'ı konuşturacaktım, star yapacaktım. Ama benim konuşmamı istiyor. Şimdi ben kendimden starım. Star olmaya devam edeceğim.
Bir bütün konuşmacılarla fotoğraf çekelim, gidecekler hepsi ya.
Hadi çekil, hadi kaçırma. Konuş, konuşmayacağım diyordu bak. Nasıl gitti?
Sen konuşmayacak mısın?
Oğlum bize fark etmiyor. Biz zaten, biz zaten büyük bir insanız. Bizim böyle yerlerle konuşmamıza ihtiyacımız yok. Çeksene şunu bak. Ne konuşulacağı hakkında brief veriliyor. Yani gerek yok. Soruları söylemeye gerek yok. Adam gibi çıkacaksın, konuşacaksın yani. Böyle şeyler. Abi biraz özgür olun yani. Spontane olun yani. Biraz akışa bırakın her şeyi.
Ya şurada motor yarış zımbırtısı var da ona bakıyordum.
Ha birinciye dokuz bin lira veriyorlarmış.
Ha onu bilmiyorum ya.
Öyle öyle. Ben alacağım birazdan o ödülü.
Ha.
Tabii.
Hı.
Ama güzel bir şeye benziyor, bir denemek lazım.
Kesinlikle dene.
Ama adam kullanmış, çok gerçek gibi değildi galiba.
Alakası yok ama dokuz bin lira gerçek yani.
<laughs> dokuz bin lira full gerçek.
Merhabalar, şimdi M M A'de e, McPhee'nin kurucu ortaklarından Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey, nasıl geçiyor şu ana kadar?
Müthiş, çok eğlenceli, çok keyifli.
Süper. Peki minik birkaç sorum olacak izninizle.
Tabii.
Sizce iki bin yirmi altı yılının e, pazarlama trendlerinde öne çıkan ne ve neden?
Yani eğer yapay zeka demezsem muhtemelen yayınlanmaz. O sebepten dolayı yapay zeka demek zorundayım. Tüm şirketler buna evriliyor yani. Tüm dünya buna evriliyor. Biz de buna evriliyoruz diyebilirim.
Bize yeni katılmış biri olarak ne düşünüyorsun?
McPhee'de birinci haftam ve konuşmam böyle.
<laughs>
Bir ay sonra daha böyle teknolojik terimler kullanmaya başlayacağım.
Çekeceğiz. Çek
Tek hediye top alabildim. Ee, bardağımız bile kalmadı bana. Sayın C E O'm lütfen bize bardak yaptırırsanız sevinirim.
Yaptıracağım. Ee, Emirhan, az önce bir konuşma yaptın. Çok güzel bir konuşmaydı.
Teşekkür ederim efendim.
Ee, bu konuşma hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, öncelikle bu konuşma fırsatını bana verdiği için değerli e, C E O'muz e, Mustafa Fikret Uğur'a çok teşekkür ederim. O olmasaydı olmazdı.
Siz şöyle bir uzaktan çekeyim.
Ben alkışlayamadım.
Çok iyi ya, çok iyi.
Fikret Bey'in yorumlarını alacağız bugünle alakalı.
Hemen söyleyeyim. Bugün her zaman olduğu gibi harika bir gündü. Çok güzel bir zaman geçirdik. Zaten bizim için kötü bir gün yoktur. Ee, her zaman bizim için müthiştir. İnsanlar çok fazla olumsuz odaklanmaya odaklı. Ancak şunu söylemem gerekiyor ki bir tane söz var çok sevdiğim. Ee, insanlar hala bardağın dolu mu boş mu olduğunu konuşuyor ama en azından bardağında su var. Ama o yüzden umut olduğu sürece olumluymuş, olumsuzmuş böyle şeylere gerek yok. Gece uyuyorsak, karnımızı doyuruyorsak her gün çok iyidir bizim için.
Aynen öyle.
Bugün de müthiş geçti. Ee, İnşallah çok daha güzel şeyler yapacağız. Daha yeni başlıyoruz. Tüm dünyaya yayılacağız, Türkiye'ye değil.
Konuşmasını da izlersiniz. Çok güzel bir konuşma yaptı kendisi.
Müthişim. Bak Arap Arabistan'daydım diyorum. En kötü yerlerdeydim diyorum ya. Hayır, Arabistan'ın en ucuz yerlerindeydim diyorum sana. Kız arkadaşımla konuşuyorum. Şu an kameralara seni tanıtıyorum. Ben satış ekibiyle beraber birkaç şirkete ödül vereceğiz. Vereceğim yani yönetim kurulunda olduğum için. Ama şimdi ekip arkadaşlarımızla beraber dalacağız. İnsanlar genelde yani büyük işlerin arkasında sadece bir isimleri duyuyor. Örneğin mesela Apple'ın arkasında Steve Jobs, işte Microsoft'un arkasında Bill Gates. Eğer bu işin içinde değilseniz bu arada. Ama eğer bugün gördüğünüz her şey, bu binalar, bu uçaklar, bu dünya, bunların hepsi tamamen bir kolektif çalışmanın ürünü. He, özellikle son zamanlarda, şu an günümüzde hiçbir zaman tek başına bir şey başaramazsın. Gerçi bu eskiden de böyleydi. Çok iyi bir Afrika atasözü var. Eğer hızlı ilerlemek istiyorsan tek başına git. Ama daha ileri gitmek istiyorsan her zaman beraber git diye. O sebepten dolayı her zaman sizinle beraber aynı davayı güdecek, aynı şekilde motivasyona sahip, aynı yolda yürüyecek ve sizin eksiklerinizi tamamlayacak insanlara ihtiyacınız var. Biz ekibi nasıl kurduğumuzu anlatayım size. Biz hani ben diktatör değilim. İnsanlara ne yapılacağını söylemiyorum. Tam tersine biz öyle insanlar arıyoruz ki Bizim bilmediğimiz konularda bize bir şeyler öğretebilsin. Ancak bir insana bir şeyin nasıl yapılacağını söylemiyorum. Genelde diktatörler bir şeyin nasıl yapılacağını söyler. Biz bir şeyin neden yapılacağını söylüyoruz. Nasıl yapılacağını muhteşem insanlara bırakıyoruz. Muhteşem insanlar da burada gördüğünüz ve bugün gördüğünüz bu insanlar. Bu insanlar olmasaydı McPhee bugüne kadar buraya gelmezdi ya da hiçbir işimiz buraya kadar gelmezdi. Ben de buraya kadar gelemezdim. Ben sadece genelde ben daha çok konuşuyorum çünkü ben ee, konuşuyorum o kadar. Yoksa bu işin arkasında milyonlarca insan var. Bu kameranın arkasında da çok iyi bir insan var. Bu e, kodların arkasında da çok iyi bir insan var. O yüzden size önerim, bu hayatta ne yaparsanız yapın. Hiç bak girişimcilikle alakası olan bir şey değil bu arada. Ne yaparsanız yapın. Bu yolda beraber yürüyecek dava arkadaşlarınız her zaman olmalı. Biz on yıl, yirmi yıl sonra çok daha büyük yerlerde olduğumuzda emin olun yine aynı bu insanlarla ve bu insanlar yanına katılacak yeni dava arkadaşlarımızla beraber yol yürüyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Denizin göbeğine bakın.
Yeni ekip arkadaşımız.
<laughs> Evet abi, el sallayın. Colin, wave and smile bro.
Smile and wave, boys.
Smile and wave, my bad.
Smile and wave, boys.
Smile and wave, yeah. <laughs>